Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Size bu akşam gözümüz kapalı çizme challenge oynayacağız. Hadi bakalım Ecrin. Şimdi bunu çizmeye çalışacağız ilk önce. Bakalım en, en güzel kim çizecek? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Hmm. Hmm.
Oldu mu Ecrin?
Ben bakmıyorum.
Ben de bakmam herhalde. Benim bitti. Açayım mı gözlerimi?
Benim de bitti. Benim
Bakalım kim çizebilmiş.
Benimki tamamen hayal alemine gitmiş.
Evet,
Ecrin'inkine bakalım.
Ecrin'inki güzel olmuş.
Evet.
ben gözüm kapalı yapıyorum ama böyle oluyor.
Ecrin daha güzel çizmiş. Ecrin bir sıfır önde.
Evet. Resim dersinde bu kadar kötü olduğum öne çıkıyor.
Hı.
İkinci cisimimiz cüzdan.
Bak.
Kart cüzdanı çizmeye çalışacağız.
Evet.
Bakalım hangimiz daha güzel çizecek. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Başlayalım. Şurada kaldı galiba.
Kopya çekmek yasak.
Hı hı.
Kim kopya çekiyor? Ben çekmiyorum.
Ben
Ben de çekmiyorum.
Gözlerim kapalı. Ecrin.
hı hı.
Bitti benimki.
Benimki de bitti galiba.
Bakalım. Şimdi bakalım hangisi daha güzel. Yorumlarda mutlaka kiminkinin daha güzel olduğunu belirtiniz.
Anne tabileştirmemişim.
Benimki her zamanki gibi daha kötü.
Benimki de bu.
Ecrin'inki
Biraz benzemiş o da.
biraz benzemiş.
Şurası olmasaydı.
Evet.
Şimdi bir de bu oyuncak telefonumuzu çizeceğiz. Hadi bakalım. Ecrin.
Durmuyor. Evet, durdum.
Duruyor.
Nasıl? Aha, dur. İkisi de boyadım. Neyse boş yere yapayım.
Şöyle yana yapalım.
Evet, ben de yapacağım. Kapatayım. Nasıldı?
Başla.
Hmm.
Benimki bitti.
Dur.
Üstünü yapmayacağız değil mi Ecrin?
Ben yapmıyorum da bir şeyler daha ekliyorum.
Tamam. Tamam. Benimki bitti. Ben açabilirim herhalde.
Ecrin tuş da yapıyor. Ben tabii ki kapaklı kısmını gördüğüm için tuş yapmadım. Hayal gücüm o kadar geniş değil.
Benim bitti.
Tamam. Bitti babası. Çekebilirsin.
Hoppa, bakalım bakalım hangisi daha iyi olmuş.
Ben şimdi
Ben burada kaybettiğimi kabul ediyorum.
Evet, bizim telefonumuz
<laughs> Yok.
çok başka bir şeye benzemiş.
<laughs>
Ben taş.
Ecrin'in telefonu ama bir harika olmuş.
Telefona benzemiş ama kapaklı telefon çizmemişsin Ecrin.
Ama kapaklı çizmek istemedim.
Evet, kapaklı çizmek istedim.
Motorola neye benzemiş? Motorola kaçtı?
Marka vermiyoruz. Marka reklama girer.
Ha, neyse pardon. Evet, bu akşamki videomuzda Ecrin kazanan oldu. Şimdilik videomuzu burada bitiriyoruz. Beğendiğiniz için, videomuzu beğendiğiniz için bize like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Unutmayın.